Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hadi bakalım. Ben 6000 kupadayım aga. Şimdi Spike atmak. Arkadaşlar, sizlerle birlikte. Bismillah, hadi baş. Kurt onu seni bir öldürsek. Oh, oh. Aferin olacak oğlum bize. Aferin, aferin koyacaklar lan bize. Git. Ne kaçıyorsun lan bizden? Kalk. Kalk. Kal lan buraya. Gitme. Git orada. Git oğlum. Git orada lan. Ya oğlum kaybettik direktmen ya. Nasıl oluyor bu ya? Allah Allah. La nasıl oluyor ya? Böyle. Bak sen öldürdüm. Git nerede? Merak et. Git. Öldürme oğlum. Yalvarırım öldürme git dedik. Git. Öldüm. Git öldüm. Öldük git. Go. Hadi bakalım. Bunu kazanırsak arkadaşlar siz bana 10 bir bana yardım eder misiniz? Abone olmama. 100.000 abone olalım. Evet, 100.000 abone olalım. Hadi. Gel lan koş. Ve birinci turunu kazandık Tokyo olarak. İkinci turumuza geçiyor. Ama Tokyo. Yuvarlak. Şimdi oha buna baklaştır. Abi ah ah. Bana nasıl bir şey ya. Oğlum nasıl kaçtı? Kardeşim. Öpüm abi. Oğlum bir gelsenize ya. Arkadaşlar size diyorum. 10.000 aboneye ulaşayım sizlerle birlikte. Olur mu arkadaşlar? Bu türlü kazandık. Haydi. Şimdi bu son oynayacağız. Ve sonra da çok iyi bir şey. Buralar benim o.
Yes. El Primo'la koç kaldı. Of benim El Primo, of benim kanka ya. Bu turumuzu da kazandık. Şey olmayarak. Şimdi arkadaşlar gördük. Biraz arama. Ben ne ara severim hala burada. Bir saattir oynuyorum oğlum ben burada. Değil mi arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar biz size soru soracağım. Aboneye kaç bin gelir? Size söylüyorum. Kaç bin gelir arkadaşlar? Kaç bin gelir? Söylüyorum. Gelmezse YouTube kanalımı sileceğim direkt. İnanmazsınız ama sileceğim direkt. Söyleyeyim. Bir dakika daha. Çıkarsana artık. Aha! Kim kaldı? Farklı yok. Yok. Aferin arkadaşlar. Bu sırada kazandık. Neyse ki. Sonraki turumuz bizi bekliyor. Oo, arka abinin servisiyle art ettik. Tamam. Ağlayarak ağlayarak hoppala. Hocam Ender çıktı. Ender çıktı, bu ne ya? Of. Bakalım. Gelin. Frank oynuyoruz. 3, 2, 1, 0. Bastım geliyor. Bastım geliyor. Oh, hop bir iki. Aboneye ulaşalım. 100.000 abone. Arkadaşlar ben bu turu kazanıp gitmem lazım. Neye? Grup yaptım ben. Frank mi var lan? Yes. Kazandık bu turu arkadaşlar. Kazandık. Aferin. 8 bit.
Ha. Arkadaşlar, bunu bitirince ben gitmem lazım. Bay bay arkadaşlar. Kazanan sizlerle birlikte. İşte ve arkadaşlar. Hadi artık öyle ya. Yes. Ve kazandık. Bu kadar basitti. Yüklüyor. Arkadaşlar.